Arkadaşlar merhabalar, yepyeni video ile karşınızdayız. Bu videoda sizlere Rusya'nın Ekaterinburg şehrinde Ural Federal Üniversitesi'nde Turizm Master okuyan öğrenci arkadaşımız, ayrıca Sky Education'ın Ekaterinburg temsilcisi Ayyüce'yi tanıtacağım. Ayyüce merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Seni daha önce Yekaterinburg'da izlemişti izleyicilerimiz. Bugün İstanbul'a geldi. İstanbul'a geldi ve gelir gelmez hemen röportaj için <laughs> esir ettim kendisini. Rusya'da üniversite okuyacak olan arkadaşlarım merak ettikleri soruları soracağım. En çok merak edilenler, özellikle de merak ettiklerinden ziyade senin tecrübelerinden biraz faydalanmak istiyorum. Eğer hazırsan başlayalım.
Tabii ki hazırım.
İzleyicilerimize kendini tanıtmak ister misin?
Tabii ki ismim Ayyüce Merve. Gazi Üniversitesi Turizm Lisans mezunuyum. Şu anda da Ural Federal Üniversitesi Turizm Master öğrencisiyim.
Rusya'da, Sibirya'da, Yekaterinburg'da yaşamak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Ee, ilk önce Türkiye'den giderken biraz korku, korkularım, kaygılarım vardı. Ee, Sibirya'da nasıl yaşanır, yaşam nasıl diye. Ama çok fazla doğru bilinen yanlışlar var. Ee, müthiş bir duygu, güzel bir deneyim. Herkesi bekliyorum. <laughs>
O zaman şeyle başlayalım. Sibirya denilince doğru bilinen yanlışlarla başlayalım mı?
Tabii.
Neler peki? Mesela sana en çok sorulan doğru bilinen yanlışlar ya da sen buradan gitmeden önceki ön yargılarından yola çıkarak bize bunları cevaplayabilirsin.
Ee, kendi önyargımdan bahsetmek istiyorum ilk başta. Orayı buzullar olarak biliyorduk. Ee, öyle olmadığını gördüm. Orada da mevsim geçişleri oluyor. Hava her zaman soğuk değil. Onun dışında en çok gelen sorulardan biri sokaklarda kutup ayıları <laughs> yaşıyor mu? Kesinlikle öyle bir şey yok. Ee, hava hep eksi kırklarda sabit değil. Eksi on iki, on ikilere de düşüyor. Onun dışında bahar, şu anda da Rusya'da bahar var.
Yani şu an artık sıfırın üzerindedir herhalde Yekaterinburg'da var.
Tabii ki sıfırın üzerinde, evet. Ee, baharı gördük.
Yani genelde Sibirya deyince insanlar on iki ay kar zannediyor. Devamlı dışarı çıktığınızda hep kar var zannediyor. Halbuki oranın da baharı var, oranın da yazı var, oranın da sonbaharı var. Doğru mu?
Kesinlikle doğru, katılıyorum.
Kutup ayılarının hariç o diğer ayılarda yaşamıyor değil mi? Sokaklarda gezmiyor yani Sibirya sokakları.
Hayır, hiçbir şekilde gezmiyor. Yani öyle ayı yok, vahşi hayvanlar yok. Normal orada da işte İstanbul gibi insanlar burada nasıl sosyal hayatlarını idame ettiriyorlarsa orada, evet, o şehirde yaşıyoruz.
Bir şehir var, o şehirde yaşıyorsunuz yani.
Moskova Peter'de yaşamak gibi.
Rusya'da, Sibirya'da, Sibirya'yı özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü Sibirya bölgesinde Ekaterinburg. Yekaterinburg'da yaşamaya başladıktan sonra seni en çok zorlayan neydi?
Beni en çok zorlayan şey hava koşullarıydı. Ee, onun dışında bir Türk olarak e, Türk restoranlarının ve Türk marketlerinin sınırlı olması beni en çok zorlayan şeylerden birisi. Onun dışında herhangi bir zorlanma yok.
Arkadaşlarımızın aslında çok merak ettikleri sorular vardı. Ben en güncel olanına başlamak istiyorum. Rusya-Ukrayna arasındaki yaşanan kriz, siz Rusya'da okuyan öğrencileri ne kadar etkiledi?
Bizi kriz bağlamında can güvenliğimizi etkileyecek hiçbir sorunla karşılaşmadık biz.
Eee, sadece işte market fiyatlarının biraz artması ve çok kısıtlı bir dönem bize Türkiye'den harçlık gönderilmesi açısından çok kısıtlı bir zaman diliminde bir sorun yaşadık. Ama şu an o problem de ortadan kalktı.
E, tabii yani Avrupa'nın uygulamış olduğu SWIFT engeli devam ediyor ama bunun yolları açıldı. Korona pay gibi. Onun haricinde okulda herhangi yabancı öğrencilere karşı bir durum söz konusu mu? Ukrayna krizi bağlamında herhangi bir etkilenmeniz söz konusu değil anladığım kadarıyla.
Hayır, hayır, kesinlikle ne eğitim hayatımıza ne de can güvenliğimiz açısından hiçbir şekilde biz bu krizden etkilenmedik.
Okul arkadaşlarından, özellikle Türk arkadaşlarından Rus- Rusya-Ukrayna krizi başladı diye eğitimini bırakıp dönen oldu mu?
Hayır, olmadı.
Olmadı. Hayat devam ediyor. Eğitim de devam ediyor. Anladım.
Tabii ki orada hayat devam ediyor. İlk başlarda tabii bizler de endişeye kapıldık ne olacak diye. Ama, eee, akışına bıraktığımızda her şey olması gerektiği gibi olağan bir şekilde ilerledi. Hiçbir şekilde kriz bizi etkilemedi.
Peki havayolu şirketleri biliyorsun, Rusya'nın özellikle havayolu şirketleri yaklaşık iki aydır çalışmıyor. Yeni yeni başladı Türkiye'ye çalışmaya. Senin şehrinden Türkiye'ye gelmede sorun yaşanıyor mu bu havayolu şirketlerinin çalışmamasından dolayı?
Eee, o da belli bir dönem aslında çalışmadı. Eee, ambargolar uygulandı biliyorsunuz. Fakat şu an öyle bir durum söz konusu değil. O süreçte de zaten eğitim öğretim, eee, devam ettiği için Türkiye'ye gelme gibi bir durum söz konusu değildi. Eee, ben Türk Hava Yolları'yla gelmedim. Farklı bir hava yoluyla geldim ve direkt Yekaterinburg'dan İstanbul'a uçtum.
Direkt uçtun. Kaç saat sürüyor?
Direkt uçtum. Beş buçuk saat sürüyor.
Beş buçuk saat. Bu peki şey hava sahasının kapanmasından dolayı mı beş buçuk? Önceden de beş buçuk muydu?
Önceden de beş buçuktu.
Aa, sizin güzergahta değişme yok o zaman hava sahasında.
Hiçbir şekilde, eee, değişme yok.
Rusya'da okumayı amaçlayan arkadaşlarımız, hedefleyen arkadaşlarımız en çok şeyi merak ediyor. Merak ettikleri konulardan birisi Rusya'daki eğitim sistemi zor mu? Seni ne ölçüde zorladı?
Rusya'daki eğitim sistemi, eee, öncelikle Türkiye'deki gibi değil. Daha disiplinli ve istikrarlı bir şekilde ders çalışılması gerekiyor. Derslere katılım zorunlu, ödev yapmak zorunlu. Eee, Türkiye'de evet, üniversitelerde tabii ki devam zorunluluğumuz var ama Rusya'daki kadar çok katı bir kural yok Türkiye'de. Onun dışında üniversitelerde çok fazla ödev verilmiyor ama, eee, Rusya'da özellikle hazırlık fakültesindeyken inanılmaz derecede çok ödevler veriliyor ve bunların takibi bizzat, eee, ders hocaları tarafından yapılıyor. Eğer ödevinizi yapmazsanız, ders, derslere de katılmazsanız sınavlara girmeye hak kazanamıyorsunuz. Hatta vizenizin iptal edilmesi bir durum söz konusu dahi var. Bu konuda da uyarı alıyorsunuz zaten. Eee, ondan ötürü Rusya'da eğer okumak istiyorsanız kesinlikle işte ücretli eğitimle geldim ben, parasını verdim gibi bir algıya kesinlikle kapılmayın. Öyle bir şey yok. Eee, ücretli de olsanız, burslu da olsanız o derslere girmek, o ödevleri yapmak zorundasınız.
Yani buradan gerçekten eğitim almak için giden öğrencilere tavsiyen derslere katılmak ve
İstikrarlı bir şekilde ders çalışılması. Çünkü orada en büyük, eee, sorunlardan birisi bizim zorluklar diyeyim daha doğrusu dil problemi.
ders çalışması.
Bizim orada evet, eee, Türkiye'de de üniversite okumak zor, bölümden bölüme değişiyor ama orada bir de bizim dil problemimiz var. İlk önce onu aşmamız gerekiyor. Bunun için de istikrarlı bir ders çalışmamız lazım.
E, sonuçta dili öğrenmek için bir yılın var ve o bir yılı gayet verimli bir şekilde kullanmak gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, zaten, eee, bir yıl boyunca tek yapmamız gereken şey dili öğrenmek. Başka hiçbir sorumluluğumuz yok ve bu bu bir yılı da çok verimli bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda da zaten bölüme geçtiğimizde de yine bölümde de haftanın belli bir saatlerinde Rusça dil eğitimleri veriliyor, eee, zorunlu bir şekilde yabancı öğrencilere.
Şimdi bu eğitim tarafı, peki arkadaşlarımız şeyi de çok merak ediyor. Gittiğim zaman ben nasıl yurtta kalacağım? Yurt ücretleri ne kadar? Kendi yurdun bazında da söyleyebilirsin. Genel olarak yurtta da söyleyebilirsin. Yurt ortamı nasıl? Yurtların aylık ücretleri nasıl?
Şimdi öncelikle benim kaldığım yurt güzel bir yurt. Eee, ben üç kişilik odalarda kalıyorum. Eee, yurt ortamı çok güzel. Ders çalışma odalarımız var. Fakat ben bunu Yekaterinburg'daki her yurt için söyleyemem. Kendi k- yaşadığım yurttan bahsediyorum. Eee, her katta dört tane mutfak var. iki tane ders çalışma odası var. Eee, odalarımızın temizliğini kendimiz yapıyoruz. Eee, tuvalet, banyo bizim odamıza ait. Eee, komşu şekilde yaşıyoruz. A- altı kişi bir tuvalet banyo.
İki oda bir tuvalet kullanıyorsunuz değil mi?
Evet, iki oda bir tuvalet banyoyu kullanıyoruz.
Geneldeki Rusya'daki sistem.
Evet, genelde o şekilde sistem. Onun dışında söylediğim gibi Yekaterinburg'daki her yurt güzel değil. O yüzden Ekaterinburg şehrine gelecek olan arkadaşların bunun bilinciyle gelmesini isterim.
Yani şansına kötü yurtta düşebilir. Ya da kötü derken daha senin kadar iyi olmayan bir yurtta düşebilir.
Tabii ki aslında o biraz da aslında o biraz da şans değil. Eee, hazırlık fakültesinde yaş- okuyan öğrencilerin, eee, genelde hazırlık fakültesine yakın, eee, fakültelere veriyorlar. Eee, bu yüzden de o fakültede bir tık benim yurduma göre yaşam standartları kalitesi daha düşük.
Oda arkadaşların nereli?
Türk.
Üçü de. Yani üçünüz de Türksünüz.
Evet, üçümüz de Türk'üz. Eee, aslında bu dezavantajları, aslında avantajları da çok fazla.
Bence dezavantaj. Tabii ki görece olarak, yani yaşamsal olarak gayet rahat bir yaşam sürüyorsunuzdur ama dil öğrenme konusunda dezavantaj diye düşünüyorum.
Hocam sadece dil açısından, eee, dezavantajı var. Pratik yapamıyoruz. Ama onun dışında avantajları bence çok. Aynı kültürün insanıyız. Eee, yemek açısından çok önemli. Çünkü bizim mutfaklarımız ortak ve orada farklı kültürden, eee, öğrenciler yemek yaptığında bazen kokuları inanılmaz derecede.
Alışık olmadığınız koku, farklı bir kültürün yemekleri sonuçta.
Evet. Farklı bir kültür yemekleri ve ben o kültürden bir insanla aynı odada yaşadığımda o kokuyu o odada hissetmek istemem. Ondan ötürü Türk'le yaşamak, eee, çok çok büyük avantaj bu konuda. Bir de akşamları çiğ köfte partileri yapıyoruz. <chuckles> Kültürler bir, eee, toplanıyoruz, sohbet daha güzel oluyor. Bu konuda avantajları daha fazla.
Yurt ücreti ne kadar?
Yurt ücretim ruble bazında dokuz yüz otuz üç ruble.
Bin ruble bile değil.
Değil.
Yani on ya on iki dolar falan yapıyor bir aylık ücreti.
Evet, bir aylık ücreti öyle.
Ve gayet uygun. Yani çok çok uygun.
Çok güzel. Çok güzel hocam.
on dolar nedir ya? Yani o yüzden Rusya'nın gerçekten Tomsk, e, Novosibirsk, Ekaterinburg gibi şehirlerinde yurt ücretleri diğer Moskova ve Petersburg'a göre Yani kat be kat daha ucuz. Şimdi aslında sohbetimizin başında bahsetmiştiniz. Parayla gittiğim zaman özel bir üniversitede okuyorum mantığı yanlış diye. Bazı arkadaşlarımız öyle düşünüyor. Yani ben para veriyorum, Rusya'ya gidiyorum, orada özel bir üniversitede okuyorum, nasıl olsa geçerim gibi bir, bir algı var. Biz bu algıyı aslında hiçbir zaman kabul etmedik. Her zaman da doğru bilgilendirme yapmaya çalışıyoruz. Merak ettiğim, ben cevabını biliyorum ama izleyicilerimiz için soruyorum. Ders geçmek kolay mı? Parayla Rusya'da ders geçiliyor mu?
Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. Bu da doğru bilinen yanlışlardan. Hiçbir şekilde parayla bölüm geçemezsiniz, ders geçemezsiniz. Eee, orada, işte, parasını verdim, ben sınıfı geçerim, parasını verdim, dersi atlatırım. Kesinlikle böyle bir şey yok. O derse girmek zorundasınız, o ödevleri yapmak zorundasınız, ara sınavlara girmek zorundasınız. Sınavda da yeterli puanı almak zorundasınız. Kaç para verirseniz verin bunun hiçbir önemi yok.
Hocalar peki yardımcı oluyor mu? Şöyle yardımcı oluyor mu? Ee, tabii bu okuldan okula, üniversiteden üniversiteye değişir de derse katılan öğrenciye, derse çalışan, çaba gösteren öğrenciye ekstra bir pozitif bir ayrımcılık yapıyor mu ya da yardımcı oluyor mu? Öyle bir gör- görüşün nedir bu konuda?
Şimdi bu hocadan hocaya tabii ki değişiyor ama genel olarak yorumlayacak olursak, eee, hoca eğer sizin samimiyetinize inanıyorsa, çabanızı görüyorsa, derse katılım, ödev gibi, o zaman sizin dil bilmediğinizi, yabancı öğrenci olduğunuzu, eee, olduğunuzdan ötürü bir tık imtiyaz sağlayabiliyorlar.
Şimdi Yekaterinburg'da yaşıyorsun. Merak ettiğimiz konulardan birisi senin şehrine özel. Yekaterinburg'da sosyal yaşam nasıl?
Eee, sosyal yaşam şöyle örnek verebilirim. Türkiye'de Eskişehir ve Ankara gibi. Aslında öğrenci şehri Ekaterinburg.
Yani sosyal aktiviteler için mekanlar var mı? Dışarıda çıktığınızda ne bileyim tiyatro, bir sinema, club, yani gençlerin merak ettiği sosyal aktivite alanları var mı?
Ya, Rusya zaten tam anlamıyla bir, eee, kültür şeh eee, ülkesi. Sanatla iç içe. O yüzden tiyatro, sinema, konser, operalar bunlar çok fazla. Eee, ama gece hayatı isteyen öğrencilerimiz için de tabii ki orada kulüpler, barlar da var. Akt aktif bir şehir yani. Öyle sıkıcı değil.
Peki Ekaterinburg halkı, senin sokakta gördüğün, caddede gördüğün halk yabancılara karşı nasıl? Yabancılara bakış açısı nasıl?
Çok duyarlılar. Çünkü özellikle Ural Federal Üniversitesi yabancı öğrencilerin çok fazla okuduğu bir üniversite olduğu için halk yabancılara çok alışkın. O yüzden biz herhangi bir zorbalıkla karşılaşmadım bugüne kadar.
Yani bir herhangi bir ırkçılık var falan diyemeyiz değil mi?
Kesinlikle diyemeyiz. Yani Ekaterinburg şehrinde bu yok.
Peki Ekaterinburg bir öğrenci şehri diyebilir miyiz?
Tabii ki. Nasıl bizim ülkemizde öğrenci şehri denilince akla Eskişehir geliyorsa ki ben Yekaterinburg'u da Eskişehir'e benzetiyorum. Kesinlikle Ekaterinburg bir öğrenci şehri.
Ee, üniversiteniz şehir merkezinde mi yoksa şehirden uzakta mı?
Şehir merkezinde yani, eee, şehir merkezinde otobüsle bir on beş yirmi dakikada ulaşım sağlayabilirsiniz otobüsle, tramvayla.
Peki Rusya'da okumayı düşünen arkadaşlar için eğer senin şehrini seçerlerse, gerçi başka şehirleri de seçerlerse, daha önceden üniversite eğitimi alan bir öğrenci olarak gelecek olan arkadaşlara tavsiyelerin neler? Bu şehir bazında da cevaplayabilirsin, ülke bazında da cevaplayabilirsin.
Öncelikle Rusya'daki hava koşullarını göz önünde bulundurarak, eee, kılık kıyafet olarak hazırlıklı gelmelerini, eee, arkadaşlara tavsiye ediyorum. Onun dışında, eee, kültürel anlamda yemek kültürlerimiz çok farklı. Bundan ötürü yanlarında bir tık baharat bulundurmalarını istiyorum. Evet, Türk marketleri var ama kesinlikle pul biberin falan verdiği lezzet, tat bizim buradaki pul biberimiz gibi değil.
Sat, satmıyorlar mı Türk restoranları?
Örnek veriyorum.
Başka şehirlerde satarken görmüştüm ben bazı Türk restoranlarını. Baharat falan satıyorlar.
Zaten Ekaterinburg'da Türk restoranı bir iki tane var. Orada da satılmıyor. Çok da böyle, eee, şey değil, lüks restoranlar değil yani.
Başka ne gibi önerilerin var gelecek olan arkadaşlara?
Eğitim açısından, eee, şu şekilde tavsiyelerde bulunabilirim. Alfabeyi bilin arkadaşlar. Eee, günlük konuşma dilinden de, eee, kendinizi ifade edebilecek kadar, eee, biraz alıştırmalar yapın. Sosyal hayatınızı idame ettirme açısından bu daha iyi olacak. Onun dışında havalimanlarından korkmasınlar. Orada hani Rus polisi hakkında da aslında, eee, doğru bilinen yanlışlar var.
Bir de siz öğrencisiniz yani.
Korkmasınlar. Evet.
Başka bir vize türüyle gitmiyorsunuz, öğrenci vizesiyle gidiyorsunuz. Korkmanızı gerektirecek hiçbir durum söz konusu değil.
Ya öğrenci vizesiyle gidiyoruz. Zaten orada da dil bilmediğinizi, burada öğrenci olduğunuzu söylediğinizde polisler de çok yardımcı oluyorlar. Çok anlayışlılar gerçekten o konuda. Onun dışında, eee, Rusya'da el yazısı zorunlu. Mesela eğer Türkiye'de bir herhangi bir özel kursa gidiyorsanız burada el yazısı öğretilmiyor. Ama, eee, Rusya'da el yazısı zorunlu ve kullanılıyor. Derslerde ödevlerinizi el yazısıyla yazmanızı istiyorlar. Bunun için mesela el yazısını öğrenerek gelirseniz sizin için bir avantaj olur.
Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim. Peki sen ne hayal ediyorsun? Gelecekle ilgili planın ne? Tamam, şimdi Rusya'da eğitim alıyorsun ama eğitimi bittikten sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben kendi ülkeme dönüp, e, akademik kadroda, özellikle de mezun olduğum üniversitede akademik kadroda yer almak istiyorum.
Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz. Tecrübelerini paylaştığın için de ayrıca teşekkür ederiz. Arkadaşlar, Ayyüce ile tekrar video çekebiliriz. Tabii ki videonun altına gelen yorumlara bağlı bu. Sormak istedikleriniz soruları videonun yorum bölümüne yazın. Neler yazabilirsiniz? Rusya'da eğitim hakkında, özellikle Ural Federal Üniversitesi ve Ekaterinburg hakkında merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Bu arada Ural'a gittiğiniz zaman öğrenci temsilciniz, şehir danışmanınız Ayyüce olacak. Çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığın için.
Rica ederim her zaman. E, sizin de söylediğiniz gibi Ekaterinburg şehrine geldiği, geldiği zaman arkadaşlar ben karşılayacağım, ben ilgileneceğim. Bekliyorum hepsini. Korkmasınlar, Sibirya'ya gelsinler.
Ben hep şunu söylüyorum. Abi bana şey soruyorlar. Abi Sibirya çok soğuk mu? Diyorum tamam, Sibirya soğuk ama hani Sibirya soğukken Moskova'da çok sıcak değil. Birisi eksi on, birisi eksi yirmi, yirmi beş. O yüzden korkularınızı yenin. Eğer niyetiniz varsa bu çok güzel şehirde çok kaliteli bir üniversite eğitimi almak için siz de hemen yola koyulun. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.